Tadına baksam olur mu? Çok az tadına bakacağım sadece.
Tamam, bir tabak yapsın.
Evet, birer kaşık yeriz.
Bir tabak yapayım.
Üstüne meyve de koy.
Çekeyim.
Bak görüyor musun? Her şey taze.
O nedir o?
Muhallebi işte.
Nişasta.
Bici bici yapılıyor.
Hı.
Biraz daha nişasta koy.
Nişasta, buz, gül
Biraz daha katayım.
Biraz daha koy.
suyu.
Hanım dedi ya.
Üzerine meyveler.
Şimdi biraz muz, üzüm falan at.
Bizim memleket neresidir abi?
İstanbul.
İstanbul.
Senin memleket nere abi?
Ben Mardin Arabiyim, 60 yıldır Adana'dayım.
Arapça nasıl?
Ana Arabi.
Ente Arabi?
نعم.
Kem sene ömür?
عمري؟
Ya.
عمري 80.
Ömrük. Ha?
80 عمري.
80.
نعم.
Maşallah. Ente şebap. Ente şebap.
Üzüm de at. Pudra şekerin var mı? Atsınlar mı pudra şekeri ister misiniz?
Atsın.
Pudra şekeri de at. Var mı pudra?
Kırmızı götüreceğim.
Da var, yes.
Şekersiz olur mu zaten?
Buradaki niye kırmızı olmuş?
Abi yes. Arapça, Türkçe var ya maşallahım var be.
Eskiyor ya.
Ha.
Abi.
O da gül suyu.
هذا مية الورد.
Abi isim ne?
Mehmet, Muhammed.
Bici bici yemek isteyen var mı?
Muhammed.
Soy isminde var mı abi?
He?
Soy isminde var mı?
Bici yemek isteyen.
Evet.
Noyan. Mehmet Salih Noyan.
Noyan mı?
Salim Noyan.
Noyan, yes.
Noyan Ermeni mi
Allah Allah.
Evet.
Müslüman ya,
asıl köken?
Bici bici
Ama
elhamdülillah.
nasıl bir şey ya?
kökler Noyan.
Nişasta, buz, pudra şekeri, meyve.
Noyan.
Oradan geçti.
Evet, buyurun kaşıkları. Kaşığı alan dalsın.
Abi direkt. Yapmışlar ama.
O kırmızıda ne var?
Kaşığı alan dalsın, buyurun.
Gıda boyası.
Bu size alıyorsunuz.
Ha,
Fotoğraf alalım.
Birkaç kaşık daha alın.
ben şöyle bir fotoğraf alalım.
Şöyle yakalamışken.
Evet.
Şeker, buz, meyve, nişasta.
Yapayım mı daha?
Yok dur, bir tane yeter bize.
Yok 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 yok.
Bir tane yeter ya, tadına bakacağız.